Dokuzuncu ayeti kerimesinden devam edeceğiz. Rabbim bana doğru anlayıp doğru anlatmamı, cümlemize doğru yaşamayı ikram eyleye. Buyuruyor ki Cenab-ı Hak okuduğum ayeti kerimede ve kâletil yehudu Uzeyrun ibnullah. Yahudiler dediler ki Üzeyir Allah'ın oğludur. Ve kâletin nasârel Mesih ibnullah. Hristiyanlar da dediler ki İsa Mesih Allah'ın oğludur. Zâlike kavluhum bi efvâhihim. Bu laflar onların dillerine doladıkları lüzumsuz lakırdılar ve batıl sapık laflardan başka bir şey değildir. Yudahiûne kavlellezîne keferû min kablu. Bunlar böyle diyorlar ama bunlardan önce ataları da aynı şeyleri söylemişti. Bunlardan önceki kafirlerin sözlerini bunlar da aynı tekrar ediyor. Kâtelehumullah. Allah canlarını alsın. Ennâ yu'fekûn. Ne kadar da Allah'ın yolundan sapıp da ne kadar da çok yalana sarılıyorlar. Nasıl yalana sürükleniyorlar? Çünkü bütün her şeyin, mülkün sahibi Allah'tır. Gökleri, yerleri yaratan da Allah'tır. Allah'ın eşi, benzeri, ortağı yoktur. Nitekim bir başka ayeti kerimede لَوْ كَانَ ف۪يهِمَا آلِهَةٌ اِلَّا اللّٰهُ لَفَسَدَتَا. Eğer göklerde ve yerler, yerde Allah'tan başka ilah bulunacak olsaydı lefesedeta, göklerde yerlerde fesada uğrardı. Onun için Allah tektir. Eşi, benzeri, ortağı olmayan tektir. Tektir. Devam eden ayeti kerimede de Müslümanların özellikle mallarını yiyen, Müslümanları böylece de dolandıran, Müslümanları efendim imanından uzaklaştıran bir kısım, iki sınıf insanı özellikle burada Cenab-ı Hak beyan ediyor. Buyuruyor ki, İttehadû ahbârahum ve ruhbânehum erbâben min dûnillâhi vel mesîh ibne Meryem. Böyle insanlar, böyle Allah'a yalan iftira edenler, iftira atanlar, Allah'ın kitabına aykırı hareket edenler ne yaparlar? Birincisi, ilim adamlarını ve din, din adamlarını Allah'ın haricinde birer ilah kabul edinir. Onların da Allah gibi Rab olarak kabul ederler onlar. Evet, aralarına koyup Allah'ın dışında Rab edindiler buyuruyor Cenab-ı Hak. Meryem oğlu Mesih'i de Rab edindiler. Devam ediyor Cenab-ı Hak. Devam ediyor.
وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللّٰهَ وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا إِلَٰهًا وَاحِدًا. Halbuki insanlara emredilen nedir? Tek olan Allah'a kulluk etmektir. Allah'tan başkasına kulluk etmemek, Allah'ın baş, Allah'tan başkasını Rab olarak kabul etmemektir. Ve mâ umiru illâ liya'budu ilahen vâhida. La ilahe illahu. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Her şeyin sahibi Allah'tır. Yerlerde göklerde ilah diye bir şey yoktur. Subhanehu amma yüşrikûn. Allahu Teala'yı insanların iftira ettikleri bütün noksan sıfatlardan, eş koştukları şeylerden, müşriklik, müşriklerin müşrikliklerinden, şirk koşmalarından tenzih ederiz. Şimdi bunun için ahbar nedir? Ayet-i kerimede ittehadu ahbarahum ve ruhbanehum dedi ya Cenab-ı Hak. Ahbar nedir? İster Müslüman olsun, ister Hristiyan olsun, ister Yahudi olsun, herhangi bir dinden, dine mensup olan ilim sahipleridir. Ahbar. İkincisi ruhbanem, ittehadu ahbarehum ve ruhbanehum buyurdu. Onlar efendim ilim sahiplerini ve ruhbanlarını kendilerine Rab kabul ederler. Şimdi ruhban nedir? Allah'tan korkan, ruhbanı anlatıyor. Allah'tan korkan, ondan çekinen anlamında rahip kelimesinin çoğuludur. Buna göre ruhban, Allah'tan korkan ve uzlet halinde ibadet eden kimseler anlamına gelir. Bunu bazı yerlerde efendim özellikle böyle kendilerini uzlete çekip de işte orada devamlı Allah'ı zikreden, oradan dışarı çıkmayan, dünya ile ilişkiyi, ilişkisi olmayan insanlar. Aslında Allah'ın indirdiği dinde böyle bir ruhbanlık şeyi yok. Niye yok? Çünkü Allah وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا diyor. Dünyadan da nasibini unutma. Onlar ne yaparlar böyle? Özellikle böyle Hristiyanlarda, özellikle Hristiyanlarda birkaç oğlu olduğu zaman bir tanesini sırf bu vaziyette kendilerine uzlete çekilen rahiplerin bulunduğu yere terk ederler. O orada evlenmez. Oradan dışarı mecbur kalmadıkça çıkmaz vesaire vesaire. Allah'ın dininde böyle bir şey yok. Ya nedir? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Evleniniz, çoğalınız. Kıyamet gününde sizin çokluğunuzla iftihar ederim. İki, az evvel okuduğum ayeti kerimede Cenab-ı Hakk'ın beyan ettiği, ey müminler, efendim, Ve lâ tensa nasîbeke mined-dünya. Allah'ın vermiş olduğu nimetlerden, dünyadan da nasibini unutma. Ve ahsin kemâ ahsenallahu ileyk. Allah'ın sana ihsanda, iyilikte bulunduğu gibi sen de ihtiyaç sahiplerine, insanlara iyilikte bulun, ihsanda bulun. Bunun için mümin bunlara dikkat etmelidir. Ayrıca Ali İmran suresi altmış dört ve Beyyine suresi beşinci ayetlerinde bu emir Tevrat ve İncil'de de açıkça geçmektedir. Bu anlattığım olaylar ayet-i kerimede geçtiği gibi. Orada Tevrat ve İncil'de şöyle geçiyor. Benden başka ilahın olmayacak. Sadece Allah'a inanacaksın. Allah'a hiçbir şeyi eş ve ortak koşmayacaksın. Bak İncil'de de aynı emir, Tevrat'ta da aynı emir, Kur'an'da da aynı emir. Az evvel okuduk. Ve mâ umiru illa liya'budu ilahen vahida. Allah'tan başka hiçbir varlığa, varlığı Rab kabul etmeyeceksin. Sadece Allah'a em, Allah emrettiği üzere Allah'ın emrine uyup Allah'a kul olacaksın. İncil ve Tevrat'ta da bunun aynı benzeri geçiyor. İşte benden başka ilahın olmayacak. Kendine yukarıda gökyüzünde, aşağıda yeryüzünde ya da yer altında sularla yaşayan herhangi bir canlıyı, canlıya benzer put yapmayacaksın. Bak, dolayısıyla putçuluğu da Cenab-ı Hak Hristiyanlıkta da Yahudilikte de aslında Allah yasak etmiştir. İslam'da yasak ettiği gibi. Evet, putların önünde eğilmeyecek, onlara ibadet etmeyeceksin. İsa, İsa ona şu karşılığı verdi. Allah'a Rabb, Rabbe ibadet edecek ve yalnız ona kul olacaksın diye Tevrat ve İncil'de aynı yazılmıştır. Evet, Allah'ın kitabına karşı çıkanlar dün olduğu gibi bugün de, yani Kur'an'ın ilk indirildiği zaman müşrikler nasıl Allah'ın kitabına, emir ve yasaklarına karşı çıkıyorlardıysa günümüzde de o müşriklerin takipçileri aynı zihniyette olan batıl, sapık zihniyetler aynı vaziyette devam ediyorlar. Bununla ne yapıyorlar? يُرِيدُونَ اَنْ يُطْفِئُوا نُورَ اللّٰهِ بِأَفْوَاهِهِمْ. Ağızlarıyla Allah'ın dinini, kitabını söndürmeye çalışıyorlar. Bununla beraber söndürme ne, ne demektir? Bu Allah'ın kitabını etkisiz vaziyete getirmek için ellerinden gelen gayreti sarf ediyorlar. Günümüzde ne diyorlar? bin dört yüz yıl önce gökten indirildiği iddia edilen, söylenen bir kitapla mı, onunla mı amel edeceğiz? Amel etme, o kadar kafir var ki bir tanesi de sen ol. Senin bileceğin.
Evet, devam ediyor. Ve ye'ballahu illa yutemme nurahu velev kerihel kafirun. Oysa Allah'ın ısrarla üzerinde durduğu, kullarından ısrarla istediği, vurduğu şey, üzerinde durduğu şey sadece onun, yani Rabbinin nurunun tamamlanmasıdır. Varsın bu kafirler bundan hoşlanmasınlar. Nitekim en son inen Peygamberimizin artık son zamanlarında inen ayetlerden birisinde El yevme ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleykum ni'meti ve raditu lekumul İslam'e dina. El yevme ekmeltu lekum dinekum. Bugün sizin dininizi kemale erdirdim. Ve etmemtu aleykum ni'meti. Nimetimi de sizin üzerinize tamamladım. Ve raditu lekumul İslam'e dina. Sizden din olarak da sadece İslam'ı kabul ettim. Allah böyle buyuruyor. Bunun için bir insan ben Müslüman, ben Müslüman değil de Hristiyanım diyecek olsa Allah bundan böyle bir dini kabul etmez. Eğer Allah'ın son kitabı Kur'an'ı kabul etmiyorsa, inanmıyorsa, Allah'ın peygamberlerinin tamamını kabul etmiyorsa, böyle bir insandan Allah bu şeyi, dini kabul etmez. Evet. Ve raditu lekumul İslam'e dina. Din olarak da sizden sadece İslam'dan razı oldum buyuruyor. Diğer ayeti kerimede gene Tevbe suresinin huvellezî ersele rasûlehu bil hudâ ve dinil hak liyuzhirehu aled-dini kulli. Allah Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselam'ı bu Kur'an'la, bu kitapla gönderdi. Niçin gönderdi? Ve dinil hak, hak olan din ile gönderdi. Ve hak din olan nedir? İslam dinidir. Niçin gönderdi? لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ kulli. Allah İslam'ı, Hazreti Muhammed Aleyhissalatu Vesselam'ı, Peygamberimizle gönderilen kitabı ve hak dini diğer dinlere üstün kılmak üzere gönderdi. Evet, varsın bu müşrikler bundan hoşlanmasınlar. Allah'ın nurunu tamamlaması, tabi bu nedir? Bu, bu nur nedir? Rehber, Kur'an ve rehber nedir? Kur'an'dır. Allah'ın elçisi Kur'an'ı getirip tebliğ etmiş, hak dini insanlara anlatmıştır. Allah'ın nurunu tamamlaması, indirdiği son kitap olan bu dine son şeklini vermesidir. Biraz evvel de ayeti okudum. El yevme ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleykum ni'meti. Size dinizi tamamladım Cenab-ı Hak. El yevme ekmet kemale erdirdim. Ve etmemtu aleykum ni'meti. Nimetimi de üzerinize tamamladım. Ve raditu lekumul İslam'e dina. Sizden din olarak da sadece İslam'ı kabul ettim.
Şimdi bundan sonra bir başka talimat veriyor müminlere. Buyuruyor ki, Ya eyyühellezîne âmenû, ey müminler, inne kesîran minel ahbâr ve ruhbân leye'kulûne envâlen nâsi bil batıl. Dikkat edin ey müminler, her bir dinden olan ahbar, ilim sahipleri, tabi hepsi değil, bir kısım ilim sahipleri ve ruhban, ruhbanlar, yani din adamları, hangi dinde, hangi dinde olursa olsun, ister İslam'da, ister Yahudilikte, ister Hristiyanlıkta, ne yaparlar? Bunlar ne yaparlar? لَيَأْكُلُونَ اَمْوَالَ النَّاسِ بِالْبَاطِلِ. Batıl yollarla insanların mallarını yerler. وَيَصُدُّونَ عَنْ سَب۪يلِ اللّٰهِ. Mallarını yemekle kalmaz, Allah'ın dininden insanları uzaklaştırırlar. Efendim çeşitli şeyler icat ederler. Bu cümleden olarak dün bir kardeşimiz şöyle sordu. Hocam annem vefat etti. Efendim işte falan kitapta ölen kişiye altmış bin tevhid okunursa şöyle olur, böyle olur. Kıymetli kardeşlerim, kişinin hayattayken kendisinin yaptığı ameller kendisinindir. Allah şöyle buyuruyor bu konuda bakın. Ve en leyse lil insani illa ma sa'a. İnsanın kendi kazandığı kendisinindir. Kendi kazandığı şey olmayınca kendisinin haricinde başkasının kazandığı kendisinin değildir. Onun için bu anlatılan altmış bin veya yetmiş bin tevhid hayattayken kendin okuyacaksın. Onu da la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah böyle değil. La ilahe illallah. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. La ilahe illallah. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Yoksa la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ne dediğini anlamadan, hiçbir tane makaleyi veya günlük gazeteyi anlamadan okuyor musunuz? Evet, tevhid altmış veya yetmiş bin tevhid sen kendin okuyacaksın hayattayken. Aa, öldü babam anam, ne yapacağım? Onun için evlatları ve diğer müminler hayır dua ederler. İmkanı olan da Allah rızası için sevabını onlara bağışlamak üzere efendim ihtiyaç sahibi olan insanların ihtiyaçlarını giderir. Bugün Gazze'deki Müslümanlar şerefli müminler. Bakın efendim acından ölüyor ama Allah'a isyan etmiyor. O kadınları görüyor musunuz? Yani her bir gece gündüz aklımızdan çıkmıyor. Kucağında çocuk, bombalar atılıyor, o çocukla koşuyor. Allah'ım sen kolaylık ver, sen muzafferiyet ikram eyle. Kafirlerin hilesini, saldırılarını kendilerinin helakına sebebiyle. Amin ya Rabbel Alemin.
Evet, bir daha alıyorum bu ayeti. Ya eyyühellezine amenu, ey müminler, inne kesiran minel ahbari ve ruhban, muhakkak ki hangi dinden olursa olsun, bilin ilim sahipleri ve ruhbanlar ne yaparlar, din adamları? Le ye'kulûne envâlen nâsi bil batıl, batıl yollarla insanların mallarını yerler. Ve yasuddûne an sebilillah, aynı zamanda insanları Allah'ın yolundan saptırırlar. Bugün Hristiyan papazları, Yahudi hahamları, bunların her birisi aynı vaziyette müşrik, kafir olarak hem insanların mallarını yiyor, hem de batıl, sapık fikirleri insanlara telkin ediyor. Böylece de insanların, insanları Allah'ın yolundan uzaklaştırıyor. Efendim onlar da var da Müslümanlarda yok mu? Müslümanlarda da var. Yok mu? Elbette var. Bunun için Allah hesabımızı kolay kılsın. Öyle dünyadayken efendim insanlar, insanlar bana yardım ediyor, insanlara saygı duyuyor. Allah'ım riyadan, gösterişten, şımarıklıktan, kibirden ve fitnelikten, münafıklıktan cümlemizi muhafaza eyle. Ve yasuddûne an sebilillah, Allah'ın yolundan insanları uzaklaştırırlar. Vellezîne yeknizûne zehebe vel fidda. Böyle insanlar mallarını insanların yer, aynı zamanda altın ve gümüşleri biriktirirler. Ve lâ yunfikûnâ fî sebilillah. Allah yolunda hiçbir kuruş para sarf etmezler. Febeşşirhum bi'azâbin elîm. Böyle insanları elem verici bir azab ile müjdele. Şimdi bunun için Nebimizin şöyle dediği rivayet edilmiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Gece ve gündüzün ulaştığı her yere bu din ulaşacak. İster kentlerde, ister kırsallarda olsun, Allah bu dini ulaştırmadığı hiçbir ev bırakmayacaktır. Bu kimi için öyle bir izzet, kimi için de öyle bir zillet olacaktır. Kabul eden insanlar izzetle yaşarlar, kabul etmeyenler zilletle, alçaklıkla yaşarlar. Evet, bu şekilde Allah İslam'ı güçlü ve şerefli kılacak, küfrü ise zelil ve hakir edecektir. Devam ediyoruz. Yevme yuhya dedik ya, insanların mallarını yerler, altın gümüş biriktirirler, Allah yolunda hiçbir kuruş sarf etmezler. Bunlarla ilgili buyuruyor ki Cenab-ı Hak, يَوْمَ يُحْمَى عَلَيْهَا ف۪ي نَارِ cehennem. Böyle insanların bir gün gelecek, o altın ve gümüşler cehennem ateşinde kızdırılacak, narlanacak. Sonra ne olacak? فَتُكْفَى بِهَا جِبَاهُهُمْ وَجُنُوبُهُمْ وَظُهُورُهُمْ. Onunla yüzleri, alınları, sağları, solları, vücutları damgalanacak, mühürlenecek.
Ve zuhuruhum hâzâ mâ kenestum li enfusikum. Kendisine denecek ki işte kendiniz için biriktirdiğiniz altınlarınız, gümüşleriniz, Allah yolunda sarf etmediğiniz mallarınız, altın gümüşleriniz, buyurun hadi tadın bakalım azabını. Fezûkû mâ kuntum teknizûn. Siz biriktirmiş olduğunuz mallarınızın azabını yaşıyorsunuz. Tadın diyecek Cenab-ı Hak. Allah cümlemize rahmetiyle muamele eylesin. Onun için mümin hayattayken, efendim hayattayken zekatını verecek, sadakasını verecek, helal kazanacak, helal yiyecek, helal iş yapacak. Efendim şu ayetle bitireyim inşallah. Meselü mâ yunfikûne fî hâzihil hayâtid dünya. Dünya hayatında böyle yapan insanların misali neye benzer? Allah bir benzetme yapıyor. Ayet-i kerimede Cenab-ı Hak buyuruyor ki: İnna Allaha la yestahyi en yadribe meselen mâ ba'udeten femâ fevkaha. Allah bir sivrisineği veya ondan dahasını, yani daha büyüğünü, daha küçüğünü insanlara misal vermekten çekinmez, sıkılmaz. Bu ayet-i kerimede de Cenab-ı Hak bir misal veriyor. Diyor, diyor ki mallarını biriktirip batıl yollarla, sapık yollarla, haram yollarla mal biriktirenler, ayrıca altın ve gümüşünü biriktirip de zekatını, sadakasını vermeyenler, infak etmeyenler var ya, bakın nedir bunların benzeri? Meselü mâ yunfikûne fî hâzihil hayâtid dünya. İnsanların dünya hayatında yaptıkları böyle harcamalar neye benzer? Kemeseli rihin, öyle bir rüzgara benzer ki fiha sırrun esabet hâse kavmin zalemu enfusehum fehleketu. Tıpkı kendilerine zalimlik yapan bir topluluğun ekinini vuran soğuk rüzgar gibidir. Ya bu nasıl olur? Şimdi soruyorum size. Bu nasıl olur diye aklınızdan geçmiyor mu? Geçiyor değil mi? İlkbaharda ne yaptı meyveleri? Meyveleri ne yaptı ilkbaharda? Bir don vurdu, hepsi geçti gitti mi? Hiçbir tane oldu mu? Gediz'de müftülük yaptım. Arkadaşlar dediler ki ne kiraz, kiraz kaldı, ne vişne kaldı. İlaçlık bir tane yok. Onun için bu ayet-i kerimede de Cenab-ı Hak böyle bir kasırga verir, öyle bir bela verir ki her birisi yok olur gider. Onun için tabi bu nedir? Bu hepimizin ibret almamız gereken şeylerdir. Ve mâ zalemehumullah. Allah kimseye zulüm yapmamıştır. Velakin kânû enfusehum yazlimun. Fakat insanların kendileri kendilerine zulüm yapmıştır. Bununla beraber şunu hatırlatayım. Ey müminler! Akıllarından bazı insanların geçer ki ya onlar neler yaptılar ki? Efendim Allah da kendilerinden, ellerinden bu imkanları aldı.
Cenab-ı Hak ayet-i kerimesinde buyuruyor ki, insanlar bir zulüm yapar, bir haksızlık yapar, bir ahlaksızlık yapar, din düşmanlığı yapar. Yani diğer bir ifadeyle dünyada meydana gelen bela ve musibetlerin asıl sebebi insanlardır. İnsanların azgınlıkları, Allah'a karşı efendim savaş etmeleri, Allah'ın diniyle savaş etmeleridir. Herkes için mi? Herkes için. İyi de yani efendim köyümüzde falan da filan yerde insanlar böyle musibetle karşılaştı. Ağaçları, ekinleri sıkıntı gördü. Bunlar da mı böyle yaptı? Haşa. Bak ayeti bununla bitirecektim ama şu ayetle bitireyim. Buyuruyor ki Cenab-ı Hak: وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً. Ey müminler! Öyle bir günün azabından, belasından sakının ki o bela geldiği zaman sadece sizden suçlu olanlara isabet etmez. Bak sadece suçlulara isabet etmez. Hepsini yakar kavurur. Musibet, bela geldiği zaman umumu gelir. Efendim deprem oldu. Hatırlarız da iki sene evvel. Deprem olduğu zaman efendim suçlulara mı geldi? Hayır, herkese geldi. Seller geliyor. Yalnız kişilere mi efendim suçlulara mı geliyor? Hayır. Hepsini beraber götürüyor. Onun için herkesin tevbe etmesi lazım. Tevbemizi çokça yapalım. Rabbim cümlemizi rızasından ayırmasın. Ya Rabbi cümlemize rahmetinle muamele eyle. Ölülerimize, dirilerimize rahmet eyle. Hastalarımıza, hastalıklarımıza hayırlı şifalar ikram eyle. Darda olan bütün ehli imana genişlikler ikram eyle. Ya Rabbi yeryüzünde bütün mazlumlara yardım eyle. Gazze'li Müslümanlara yardım eyle. Ülkemizi, milletimizi, vatanımızı bütün afatlardan, semavi ve arızı bela ve musibetlerden muhafaza eyle. Sumud kafilesine yardım eyle ya Rabbi. Gay en kısa zamanda muzafferiyetler ikram eyle. Zalimlerin zulümlerini ya Rab yüz kat fazlasıyla zalimlerin kendilerine, ülkelerine, milletlerine, ordularına, evlerine, ailelerine yaşat ya Rabbi. Müslümanlara akıl, izan, şuur nasip eyle. Gazze'li kardeşlerimize yardım eyle ya Rab. Müslümanlara birlik, beraberlik, dirlik, düzen ikram eyle. Akıl, izan, şuur, edep nasip eyle. Amin. Lillahil Fatiha.